Sen, hepimiz insanız, niçin iki ayrı parçaya bölüyorsunuz? Niçin ısrarla bölmek istiyorsunuz? Engelli, engelsiz diye. Bu dünyada yaşamak iyisiyle, kötüsüyle hepimizin hakkı. Yapmamız gereken sevgi, saygı ve hoşgörü. Engel elde, ayakta, gözde, dilde, kulakta ve zihinde değildir. Her ne kadar engelliler denilse de onlara asıl engel onları göremeyen gözlerimizde, koşmayan ayaklarımızda ve uzanmayan kollarımızdadır. Sen, göremeyen arkadaşım, sana nasıl sıcak baktığımı görüyorsun. Sen, duyamayan arkadaşım, sana söylediğim türküyü duyuyorsun. Sen, yürüyemeyen arkadaşım, sana geliyorum, sen bana yürüyorsun. Sen, zihnine kilit vurulmuş arkadaşım, sana sevgiyi anlatıyorum ve sen anlıyorsun. Çabamız bir çift gözün bizlerle ışıldaması için. Ya sizin?